Çınar elini sürme. Hayır yok, yaklaşma o kadar.
Geldim.
<laughs>
Kulağından küçüğüm.
Hayır, tutma kuyruğundan Çınar.
Bırak oğlum kuyruğunu.
Ben de.
Çınar nasılsın desene kediye. Ne yapıyorsun de. <laughs> Ne yapıyorsun de Çınar kediye. Çınar nasılsın de kediye anneciğim. Beni seviyor musun de. Çok mu güzel kedi? Ay yavaş anneciğim. Hayır Çınar elini ısırır. Elini yer. Çınar güzel değil mi kedi anneciğim? Cici kedi.
Sen de. Bakayım. Bak annene.
Hayır gözünü sürme anneciğim eline.
Bak. Kedi.
Hoşça kal de anneciğim kediye.
Kedi.
Tutma anneciğim kuyruğunu, üzülür. Çınar güzel mi kedicik? Ya çok sevimli bir kedi değil mi Çınar? Nereye koşuyorsun?
Geldim.
Üzülmüşsen gidince Çınar kedi. Hayır kalkmaz anneciğim, öyle çekme. Kalkmaz anneciğim, yapma.